Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sizlerle beraber
Ne yapıyoruz abi?
kırtasiye çekeceğiz.
Haydi birinciden başlayalım. Yes. Bu ne lan? Çantamız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size çantayı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Böyle bir motor çizimimiz var burada. Motor yapmışlar kısaca. Hemen içine geçelim.
İçine.
Şöyle bir tane de şeyler var.
Hayır bakma oraya. Evet.
Evet, Ahmet'in iki tane defteri var. Şöyle bir defteri var.
Din
Oo.
Dinli, bunu din bilgisi için.
bilgisi.
Nereye koyayım şöyle.
Evet. Ay kardeşim içinde bir şey var.
Bak.
İçinde bir şey var. İçinde bir şey var. Bak.
Şöyle bir şeyler eklemiş içine sticker olarak.
Sticker. Yine onda da var. En güzeli geliyor.
İkinci de bunu motorla uyumlu aldık. Sadece bunu elli altılık elli altılık şu sayfa.
Yaprak.
Yaprak.
Kardeşim bir tane daha var.
Şöyle.
Sticker. Sticker.
Evet, burada da böyle bir polis köpeği.
Köpek istiyor.
Nereye koyayım bunu, oraya koyayım.
Koy oraya.
Şimdi Ahmet'in
Mafi damar.
Piu! Çalıştı mı? Çalışmış. Ya, söndü mü, yakayım mı?
Yak. Tamam.
İçine geçti.
Açıyorum. Kokusu bayağı iyi hem de.
İçini göstersene, içini içini.
İki, iki. İki şöyle bir, burada bir plastik var. Şöyle göstereyim size.
Evet çıkartmamıştım.
Şöyle eşyalarını göster.
Bir tane silgi. Bir tane bitmez kalem.
Tükenmez kalem.
Tükenmez kalem değil, ucu bitmeyen kalem. Bu tükenmez.
Tükenmez kalem. Kurşun kalem. Kalem tıraş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu da silgisi. Arkadaşlar bu da silgisi.
Şöyle arkadaşlar, Ahmet getirdi, kırıldı ama. Şöyle. Şaka.
Şaka.
Şöyle.
Kardeşim getir. Hop. Kardeşim.
Haydi ve bu da eşyalarından.
Ahmet tutar mısın beş dakika?
Al. Tuttum. Eli çekmiyor. Saf.
Kimse görmeden, kimse görmeden.
Böyle.
Kimse görmeden, kimse görmeden.
Ne haber ben al.
Şöyle arkadaşlar, burada ucu bitmeyen kalem.
Eşeğoğlu eşek.
Ucu bitmeyen, ucu bitmeyen.
Evet, bu da Ahmet'in kalemliği.
İstiyorum. Başlayalım. Bir de böyle.
Yandı. Şöyle bu da içi. Diğerinde içinde bir şey vardı, bunda yok. E, abi eşyaları verir misin?
Lan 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 bunu bunu. Bunu eşi.
Ha, bu da kirlenmesin için. Abi eşyaları bir öne atar mısın?
Ya o biri.
Şöyle senden içine koymanı isteyeceğim.
İki iki.
Ve Ahmet'in kırtasiyesi bitti. Bu kadar.
Evet.
Aa, şu defterleri verir misin?
La aşağı Buna koydum. Ya buna koydum. Koyamam.
Bu defterleri atıyorum buralara.
Ya fidanı.
Çantanın arkasını göstersene.
Arkasını mı?
Evet. Çık.
Çok güzel bir tane.
Piu. Piu. Ah.
Ahmet kırırsa beş yüz bin T L.
Kardeşim bak ne yapıyorum.
Şöyle.
Kardeşim.
Bu da çantanın arkası.
Piu. Piu.
Bu da çantanın arkası.
Piu.
Burada yemek için.
Evet, bu da yemekliğini koyabilir. Bence dar.
Lunchbox değil mi?
Bence dar. Birazcık şurası küçük.
Kardeşim bak.
Önemli değil, hadi hadi.
Piu. Piu. Piu.
Şimdi seninkine geçelim. Seninkine.
Piu.
Sıradaki bu.
Seninkine.
Sıradaki bunda ama.
Buydu.
Koy yerine onu ana ağzına sıçarım.
Islat eşyol eşek. Çanta.
Seçtim.
Şöyle arkadaşlar, bu da Muhammed'in
Siyah.
Bu.
çantası.
Bu çantaya benziyor arkadaşlar.
Suluğunu göstersene.
Bu çanta, bu matara, bu kitapları, bu
Şöyle açılmıyor.
Burada kilitlendi arkadaşlar, şöyle aç ve hop.
matara. Ağır.
Çok güzel.
Hepiniz alsın. Kemeri de al.
Senin gibi. <laughs>
Evet.
Size vermedi. Size vermedi.
Defterlerden başlayayım mı?
Başla.
Size vermedi. Size vermedi.
Mustafa Ahmet defterlerini büyük ihtimalle kırdı.
Size vermedi.
Bu da arkadaşlar benim din bilgisi için aldığım defter.
Din bilgisi için. Kaç yaprak abi bakalım.
yüz elli yaprak.
Üzeri yaprak. Yaprak yağı.
Şöyle.
Yaprak.
Çizgili defter.
Eymen Hüseyin'dir. Mbappe.
Şöyle bir tane Iraklı, büyük ihtimalle Iraklı Don't Give Up diye bir defterimiz var. yüz altmış yaprak.
Şöyle de burada da yazıyor.
Bu.
Notebook. Notebook yazıyor.
İtal İtalya herhalde. İtalya falan.
İtalya gir lan.
Abi burada ne yazıyor?
İtalya Adam ol.
Don't give
Adam ol.
Book.
no.
Book. <laughs> Ahmet'in suratına tükürdü. <laughs> Tük Siktir.
Böyle bir şey.
Çantanı getir.
elli, yüz elli yaprak.
Ağzını sıçarım.
Şöyle çizgili defter. Dur şu sayfayı aç.
Al sen de git.
Şöyle göstereyim, yakınlaştıracağım.
Ben de bunu atıyorum. Ben de bunu atıyorum yapıyorum.
Şöyle göstereyim sizlere. Koyayım mı şuraya?
Gideyim atayım.
Al sen göster.
Ben gideyim ya.
Ben de diğerini çıkayım.
Ben bu istemiyorum bu çantayı. Ben bu fakir malı.
Ve diğeri de Dodge Charger. yüz, yüz tane kağıt olan
Atayım mı?
Yüz yaprak.
Atayım mı?
yüz yaprak Dodge Charger.
Atı.
Şöyle göstereyim. Bu da aynı çizgili. Hepsini çizgili aldım ben.
Atayım mı? He?
Şöyle Mustafa sen bunu gösterirsin artık.
Atayım mı?
Gösterirsin.
Aslanım atayım mı? Çantanı.
Şurada en sevdiğim Einstein'li defterim var.
Atayım mı çantanı? Eşyol eşek Mustafa.
Einstein. Burada arkadaşlar Einstein'li defterim var.
Baba seni istiyor baba.
Burada da Einstein'li defterim var.
Baba.
Şöyle göstereyim sizlere de kısaca.
Arkadaşlar bu da çiz.
Bu da çizgili defter arkadaşlar.
Eşek eşek. No.
Katlı.
yüz altmış yaprak. Bayağı yüzünü arkadaşlar.
Hadi.
Hoppa! Burada arkadaşlar Mustafa'nın verdiği defter var.
Lan yeter.
Şöyle göstereyim size. Burada çizgili defter şöyle.
Yeter.
Al Mustafa sen bunu gösterirsin.
Ya.
Katlı bakalım.
Ve kalmadı bir şey.
Eşeğoğlu eşekler. Hayvan herif.
Yüzlük.
Köpek herif.
Burada arkadaşlar benim kalemliğim.
Şöyle. Şöyle şurada.
Çantayı şimdi için yana koyacağım. Bu da arkadaşlar benim Adidas kalemliğim.
Bu.
Açalım mı? İlk gözden başlıyorum.
Açma. Açma, bok var içinde.
Şöyle yakınlaşayım ben.
Açma arkadaşlar.
Şöyle açıyorum buraya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
İçinde ne var?
Like atmayın, like atmayın.
Bir tane. Şöyle bir tane. Eski bu. Bunu atacağım, yenisini alacağım.
Arkadaşlar videoya like atmayın.
Ucu
Like atmayın, like atmayın.
uçlu kalem arkadaşlar.
Anladınız mı? Yoksa yok.
Burada da kurşun çizgili kalem var.
Yoksa giderim bu kızları lan sizi ebele. Al, Allah, Allah, Allah. Ebele bu kızları.
Burada da uçsuz, bunu kalem tıraş açacağız. Ve burada da ucu bitmeyen kalem. Burada da aynı uçlu kalem.
Ben bakayım eşyaları.
Şöyle göstereyim size.
Ben bakayım
Bu yeni.
Evet bu yeni. Ama ucu yok. Ucu yok bunun.
Ben bakayım bunu.
Bu da benim. Karışmayın bana. Yoksa kırarım kalemini.
Evet, bunda kalmadı. Ben tükenmez kalem koydum mu?
Ee, kalem tıraş nerede? Silgi nerede?
Tükenmez kalem. Hepsi diğer gözde. Unuttum sandınız değil mi yavrum? Burada arkadaşlar bir tane tükenmez kalemim var.
Mavi tükenmez kalem.
Kalemci. Kalemci.
Bir tane yeni silgim var.
Kalemci.
Yeni bir tane silgi sıfır.
Kalemci.
Şurada şöyle kalem tıraş.
Bu ne? Kalem tıraş siyah.
Krem tıraş.
Şurada bir tane don.
Gene krem tıraş.
Mor.
Mor. Bu da yeşil kalem tıraş.
Gene krem tıraş.
Bu ne? Niye bu yapışıyor?
Yeşil.
Ta ta tumanta.
Ha, ben bunun etiketini kopardım.
Ta ta. Al al.
Tamam.
Evet arkadaşlar yanlış. Ve burada da silgim var.
Ta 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 ta. Ay.
Şöyle Muhammed'in eşyaları.
Eşyolu.
Aa düştü.
Allah'ım.
Bakalım ne düştü? Ne, ne, ne düşmüş? Bak. Uslu kalem düştü. Evet arkadaşlar, sıradaki eşyaları geçelim.
Aa!
Bekleyin, hala eşya var. Hala var, çantada eşya var.
Hadi çıkart. Giysi mi?
Ne?
Giysi.
Giysi giysi.
Şimdi vakti değil, hadi olsun.
Şurada ya. Ucu bitmeyen kalemi mi götürmüş?
Atayım mı? Atayım mı kırayım mı?
Ya bir poşette geliyor.
Şöyle.
Arkadaşlar like atmayın, like atmayın, like atmayın. O eşek işi de.
Şöyle önce siyahtan mı başlasam? Aa.
Get me.
Şöyle arkadaşlar bir tane siyah şeyim var. Bunun ismi neydi?
Kaboş.
Tişört.
Kaboş.
Şöyle arkadaşlar.
Kaboş.
Tişört.
Bu da bayağı güzel.
Kaboş.
Tişört değil lan.
Kaboş yap. Kaboş.
Şaka yapıyorum, şaka.
Şöyle bükelim.
Kaboş.
Bu bükülsün. Şimdi ikinciye geçelim.
Arkadaşlar burada bitiyor değil mi?
Bitiyor.
Şöyle.
Şöyle arkadaşlar bu da Şöyle arkadaşlar bitti şey ve diğer eşyalara geçiyoruz.
Aynısı sadece böyle
Atarım asmanı.
Beni yeter.
Hadi asman sen. Ay ya.
Yeter.
Şöyle arkadaşlar geldi. Çok ağır.
Hayır, hayır,
Arkadaşlar hızlıca başlıyorum. Defterleri çıkartayım mı?
Çıkar çıkart sen önce.
Şöyle bir Nike var.
Ya.
Logoyu göstereyim arkadaşlar.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Bir kefe, bir kefe.
iki yüzlü arkadaşlar şöyle göster abi.
Rafin. Tam tamına iki yüz. iki yüz yaprak.
Arkadaşlar iki yüz.
Ama hakkım, hak Habib Allah.
Arkadaşlar yüz.
Allah da Hak Habib Allah.
iki yüz kazık. Şöyle arkadaşlar.
Hak Habib Allah.
yüz seksen lira.
Arkadaşlar bu salak geldi çantama ve tekledi yere.
Abi biraz hızlı olur musun? Vakit kalma, saat on bire geliyor.
Hadi hadi.
Geldi mi lan?
Şöyle bir tane daha yüzlü. Din bilgisi için. Abi hadi hadi.
Selam benim.
Din bilgisi.
Benim.
Din bilgisi için yüz, yüz elli. Şöyle.
Tamam mı? Gitti.
Şöyle arkadaşlar bilmem ne için yüz altmış. Şöyle bir deste çıkarttım.
Bu ne lan? Bu ne? Ben de gibi üstüne koyayım.
Şöyle arkadaşlar bir deste.
Ah lan! Lan!
Şöyle.
Hani be?
Lan! Kulak kırıldı.
Şöyle arkadaşlar bir tane kırıldı abi.
Lan kulak kırıldı.
Abi bunu koyacağız.
Mustafa! Bak ne oldu?
Sana öyle şey yok. Abi şöyle abi. Abi abi. Başka kalmadı.
Hadi şuna bakayım, geliyorum.
Şöyle.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun Ahmet kardeşimize gidip babama söyleyeceğim.
Şöyle
Hiç öyle.
bir tane bundan.
Bir tane boş arkadaşlar. Bunun içine herhalde kalem falanımızı koyarız.
Buradan şöyle çıkıyor.
Diğer taraf. Bakayım.
Şöyle bir tane.
Lan!
Getir ver getir ver, ben de şunun içine koyup göstereyim.
Mustafa!
Şöyle arkadaşlar.
Allah rızası için vallahi daha yapmayacağım. Onu yap benim için.
Tamam tamam.
Allah rızası için.
Şöyle şöyle. Şöyle. Abi hızlı biraz.
Tamam.
Allah rızası için.
Şöyle arkadaşlar. Her renk var.
İki tane kurşun kalem.
İki tane kurşun kalem.
Bir tane tükenmez kalem.
Bir tane tükenmez kalem.
Kalem tıraş.
Kalem tıraş.
Tükenmez kalem.
Tükenmez kalem.
Sil.
Sil.
Bir kalemlik.
Şöyle sese bakın.
Ve bu da çantam arkadaşlar. Şöyle abi. Abi.
Kalemliğin de bu arada Nike. Şöyle arkadaşlar uyumlu. Aa, bir tane defter düştü yanlışlıkla.
Önemli değil, önemli değil.
Ben bir kaldırayım.
Önemli değil.
Şöyle arkadaşlar.
Gidiyorlar hep.
Şöyle. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Haydi görüşürüz.